Değişiklikler yapmış ve terörle mücadele işbirliğini, PKK'ya karşı terörle mücadele işbirliğini genişletmiştir ve Türkiye'ye silah ihracatını da serbest bırakmıştır.
Expanded its counterterrorism cooperation against the PKK and resumed arms exports to Turkey. Sweden's cooperation with Turkey in the fight against terrorism will continue beyond accession.
İsveç'in terörizmle mücadele konusunda Türkiye ile olan işbirliği NATO'ya üye olduktan sonra da devam edecektir.
Turkey and Sweden agreed today to establish a new bilateral security compact.
Türkiye ve İsveç yeni bir iki taraflı güvenlik işbirliği kurma kararı almıştır ve NATO da bu noktada çalışmaya devam edecektir.
NATO will also significantly step up its work in this area. And I will establish for the first time at NATO the post of Special Coordinator for Counterterrorism.
İlk defa NATO'da terörle mücadele için özel bir koordinatör atanacaktır.
Completing Sweden's accession to NATO is an historic step that benefits the security of all NATO allies at this critical time.
İsveç'in NATO'ya üyeliğinin tamamlanması tarihi bir adımdır ve bütün NATO müttefiklerinin faydasına olacaktır bu kritik zamanda.
It makes us all stronger and safer.
NATO'yu daha güvenli ve daha kuvvetli yapacaktır.
And now I'm ready for a few questions.
Şimdi sorularınız varsa cevaplayabilirim.
We go to TV4 Sweden.
İsveç televizyonuna sözü veriyoruz.
What exactly made President Erdoğan change his mind about Sweden?
Sayın Erdoğan'ın İsveç konusundaki fikrini değiştiren ne oldu?
Was it the proposal that you had about the counterterrorism special mechanism or person?
Terörle mücadele konusunda özel mekanizma kurulması mı?
I think the agreement we achieved today builds on what we agreed a year ago in Madrid.
Bugün varmış olduğumuz anlaşma aslında bir yıl önce Madrid'de imza attığımız anlaşmayla aynı.
Because in Madrid, all allies and also Turkey agreed to invite Finland and Sweden to become members.
Orada Finlandiya ve Finlandiya ve İsveç'i davet etmiştik ve Finlandiya'nın biliyorsunuz tam üyeliği gerçekleşti ve şimdi Sayın Erdoğan
Then the ratification process has been finalized for Finland. Finland is already a full member. And now President Erdogan has made it clear that they are also ready to ratify
İsveç'in üyeliğinin de onaylanması konusunda kararını verdi.
Sweden. And that is reflected in the joint statement where we state both what Sweden is going to do.
Bu bizim ortak beyanımızda da, ortak açıklamamızda da var. Hem İsveç'in neler yapacağı orada yazıyor.
This is not a new negotiation, but it is about implementing and reassuring the implementation of the different things we agreed a year ago in Madrid.
Bu aslında bir müzakere değil. İsveç'in yapmış olduğu kanun değişikliklerinin hayata geçirilmesiyle alakalı ve bir yıl önce Madrid'de vermiş olduğu taahhütlerin gerçekleştirilmesiyle alakalı ve buna binaen nihai son paragrafta da Türkiye katılım protokolünü, İsveç'in katılım protokolünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmaya karar vermiştir deniyor.
It's also stated what NATO will do. And then, based on that, in the final paragraph, Turkey makes it clear that they are ready to transmit the accession protocol for Sweden to the Grand National Assembly and work closely with the Assembly to ensure ratification. So it is the totality, the reconfirmation of the importance of fully implementing the different elements we agreed on working closer on fighting terrorism and also lifting restrictions on arms exports and examples that are provided in the joint statement agreed today.
Yani neticede baktığımız zaman farklı unsurların, daha önce mutabık kaldığımız farklı unsurların hayata geçmesi burada söz konusu. Özellikle terörle mücadele, silah ihracatının serbest bırakılması ve ortak beyanımızda, ortak beyannamemizde bunlar zaten var.
NTV.
Gül from NTV Turkey. Secretary General, what makes Swedish Prime Minister Ulf Kristersson his mind change about Turkey, bearing in mind that all the debate for the last 6 months was implementation?
Sayın Genel Sekreter, İsveç Başbakanı Sayın Ulf Kristersson'un Türkiye ile ilgili fikirlerini değiştiren ne oldu? Çünkü son 6 aydan bu yana hep uygulama, uygulama, uygulama dendi.
Yes, Sweden did everything in legal terms, but the implementation was a problem.
Evet, İsveç kanuni anlamda değişiklikler yaptı ama uygulamaya bazı şeyleri geçirmedi.
So what makes him change his mind that there is a gap in implementation? Thank you very much.
Şimdi bu uygulamayı yapma kararını onlara aldıran ne?
I think the whole concept that
Esasında bütün konsept burada ister Sayın Başbakan Kristersson veya Sayın Erdoğan fikirlerini değiştirmediler.
either President Erdogan or Prime Minister Kristersson have changed their mind is wrong. What we have seen is that we have been able to reconcile the concerns that Turkey has expressed with the concerns that Sweden has expressed.
Yani zaten bir yıl önce buna karar verilmişti. Türkiye endişelerini dile getiriyordu, İsveç endişelerini dile getiriyordu ve neticede burada ortak bir zemin buldular.
And then we have been able to find a joint ground, common ground, and move forward based on that.
Bundan sonrasına devam edebilmek için.
And this is fully in the spirit of what we agreed back in Madrid a year ago.
Yani bir yıl önce Madrid'de eriştiğimiz ruh burada hayata geçmiş oldu.
But we have in the text now
Ve metne baktığımız zaman bundan sonrasında da adımlar atılacak.
developed further how to implement, how to step up the fight against terrorism, how to work more closely as allies, and also how to ensure that restrictions on arms exports are lifted.
Terörle mücadelenin nasıl daha sıkılaştırılacağı, müttefikler olarak nasıl birlikte çalışılacağı ve aynı zamanda silah satışının da serbest bırakılması konuları.
And this is good for all of us. This is good for Sweden. Sweden will become a full member of the alliance.
Bu hepimiz için iyi çünkü İsveç tam üye oluyor NATO'ya.
It's good for Turkey, because Turkey is a NATO ally that will benefit from a stronger NATO.
Türkiye için de iyi çünkü Türkiye bir NATO müttefiki olarak daha güçlü bir NATO'dan faydalanacak ve bütün ittifak için de bu daha iyi.
And then, of course, it's good for the whole alliance. So this is in the security interest of all of us, and it's good that we now are able to move forward and that we have this clear commitment from Turkey to submit the ratification documents to the Grand National Assembly.
Çünkü hepimizin güvenlik anlamındaki çıkarına bu. Biz bundan sonrasına daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz ve Türkiye onay dokümanlarını şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürecek.
Okay. We'll go to IFP.
IFP'ye sözü veriyorum.
Secretary General Mike Skelaney, AFP, you said President Erdogan had agreed to do this as soon as possible.
Sayın Genel Sekreter, şöyle dediniz, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan mümkün olan en kısa sürede bunu meclise sunacak dediniz ama bu en kısa süre ne zaman?
How soon is as soon as possible? Has he given any date or time frame for this? And when do you expect Sweden to finally be a member of NATO?
Yani ne zaman biz İsveç'i tam üye olarak göreceğiz?
This is an historic day because we have a clear commitment by Turkey to submit the ratification documents to the Grand National Assembly and to work closely with the Assembly to ensure ratification.
Bu tarihi bir gün. Çünkü açık bir taahhüt var burada Türkiye tarafından onay belgelerinin TBMM'ye sunulmasıyla alakalı. Aynı zamanda bu onayın gerçekleşmesi için de mecliste yakından çalışacağının da taahhüdü verildi.
And then it's historic also because we have Sweden committing so clearly to step up further the fight against terrorism, working closely with Turkey and NATO also announcing what more we will do in our fight against terrorism and strengthening what we do together as allies, and also when it comes to investments and trade in military equipment.
İsveç'in de zaten taahhüdü çok açık bir şekilde ortaya konuldu. Terörle mücadele konusunda Türkiye ile çok daha fazla işbirliği yapmak ve NATO olarak biz de terörle mücadelede görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Yine müttefikler olarak da askeri anlamda, askeri ekipmanlar anlamında bunların ülkeler arasındaki ticaretini, müttefikler arasındaki ticaretini kolaylaştıracağız.
So that package makes it an historic day. Then it's not for me to go into the details about the timelines of the different Political institutions in Turkey.
Paket bu ve şöyle baktığınız zaman Farklı siyasi kuruluşlar veya kurumlar var tabii ki Türkiye Cumhuriyeti içerisinde.
This is first about the president submitting the documents to the parliament.
Şöyle söyleyeyim.
The president has made it clear that that will happen as soon as possible.
Cumhurbaşkanı önce belgeleri meclise sunacak.
And then, of course, it is for the parliament then to have the process and then do the final ratification.
Sayın Cumhurbaşkanı en kısa sürede bunu sunacağım dedi. Daha sonrasında iş parlamentoya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanıp nihai bir onay verecek.
I will not give you exact dates for that, but this is a clear commitment, and the president has made it clear that it will happen as soon as possible.
Tam bir tarih veremem bu konuda ama en kısa zamanda bunun olacağının taahhüdünü verdi Sayın Cumhurbaşkanı.
Then it has to be also for the sovereign national parliament to decide exactly how much time they need to finalize that ratification.
Çünkü diğer taraftan da baktığınız zaman tamamıyla egemen, bağımsız bir ülke meclisinden bahsediyoruz.
I've been a member of parliament myself, and I think that we have to respect that every parliament has their own integrity, their own timelines.
Onların iradesine ipotek koymamak lazım. Ama tabii ki kendine ait bir çalışma düzeni vardır her bir parlamentonun.
So I welcome that the president has made this clear that he will work with the parliament to ensure ratification, but exactly when has to be announced by the Turkish parliament.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı şunu da söyledi. Biz parlamentoyla meclisle yakın işbirliği içerisinde çalışacağız bu onayın gerçekleşmesi için ve Türkiye Cumhuriyeti parlamentosundan şimdi biz onayı bekleyeceğiz.
Okay, we go over there. Washington.